Arkadaşlar bugün sizlerle robot işgalinde şu an zorluk zordayız. Biraz sonra yani çılgına kadar gelmeyi düşünüyorum. <laughs> Bu kuzenim, bu da kuzenim, yani kuzenimin kardeşi, gene kuzenim oluyor. İşte şimdi başlıyoruz. Ben 8 bit, Pam, bir de Frank almış. Frank sevdiği için. Yoksa burada Jessie daha çok işe yarıyor. E, şimdi gelmeye başlasınlar. Yavaş yavaş öldürürüz. Böyle olmazsa ben şey alırım. Jessie. Jessie'nin aksesuarı daha güzel oluyor. Yani Jessie'nin o aksesuarı da varsa bayağı işe yarar. Bence Jessie kullanın aksesuarı varsa. Bende var. O yüzden Jessie'yi seviyorum, kullanıyorum. Bölümleri ben geçerdim de şimdi sizlerle bir video çekebilmek için bölümleri daha geçmedim. Şimdi çekiyorum videosunu. Aynı yere atalım bunları. Hem iyileşiyoruz hem güçlü vuruyoruz. Böyle iyi oluyor. Rahat alırız galiba. Şimdi robot üstten mi geliyor? İşte buradan sıkmaya başlayalım. Ne kadar canı gitti? Az gitmişti. Burada vurunca iyi vuruyoruz. Hızlı hızlı bayağı canı gidiyor. Bana vursun. Kasaya vurma yeter. Frank'in canı iyi olduğu için Frank'e vursun birazcık da. Bana vurma yeter ya. Hadi. Azıcık canım da olsun. Canım bayağı doldu. Zorluk zorda yani fazla zor değil. Basit. Şuraya atalım ki fazla vurmasınlar şey. Benimkine vursunlar. Kazandık artık. Bıraksak da kazandık yani. Siz de yani 3 kişi olup Pam, Jessie, Pam, Jessie ve 8 bit olun. Rahat alıyorsunuz hızlı hızlı. Şimdi çıkalım. Şimdi uzmandayız. Uzmanda geçebiliriz galiba. Ben bu sefer Jessie alacağım. Jessie ile daha basit olacağını düşünüyorum. Şimdi Jessie ile devam edelim.
Hemen yani ultimi doldurmam lazım. Ultimi doldurduktan sonra burada ben şuralara bırakıyorum. Bu şu tarafları korumak için. O tarafları biz koruyor, o koruyor. Şuraları da biz koruyoruz ve rahatça yani işliyor. Rahat alınıyor. Arkadaşlar bu videoya da bir 10 like gelirse iyi olur. Yani bu videoların devamı için 10 like gelsin. <clears throat> Pam'in ultisi niye dolmadı hala ya? Frank atsana. Heh, ultisi doldu. Benim de bir ultim dolursa şöyle şuraya atayım. Hadi öldü neredeyse. Öldük mü? Hadi be, öldü. Uf, bunlar daha zorluyor. Neyse benim taretime vursunlar en azından. Şeyin canı gitmesin de şeyi koruyamadılar. Ya korusanız da ya. Neyse böyle yapamadık. Şimdi bu ne olsa ya sen de yanlışlıkla elim çarptı. Sen de olmaz burada. Sen Jessie al. Ben şey alayım. Ben de 8 bit alayım. Heh, oldu tamam, böyle iyi olur. Ben birazcık ilerleyip videoya devam ediyorum. Şimdi birazcık. Evet arkadaşlar, videoya yeniden başladık. 4. dalga geldi diye yeniden açtım. Pam'in ultisi de olursa biraz daha rahat yaparız gibime geliyor. Yani can verdiği için. Pam ultisini açtıysa tamam. Ben de ultimi aynı yere atıyorum. Robot buradan mı geçiyor? Burası da en şey yermiş. Neyse kalkan yok. Jessie de ultisini açtı. Hızlı hızlı vuralım. Evet arkadaşlar, orada bir kaybettik. O yüzden baştan başladım. Bunda da yenilgi alırsak artık devam etmem.
Ya da bir tur daha devam ederiz, sonra bırakırız. Yani video en fazla 10 dakika olsun. 10 dakikaya geçmesin. Sizden <laughs> fazla şey olmayın. Arkadaşlar videoya bir like atın, kanala abone olun. Yani zor çekiyorum bu videoları. Birkaç tane video çektim ama hala 8 aboneyim. Bu videoda yani <laughs> iki kişi falan abone olsa abone olacağız en azından. 8 bit ultisini açtı. Ben de açıyorum şimdi. Tamam, ben de açtım. Robota gidelim. Robot beni görsün, hemen silah sıkmaya başlasın. Şurada bir sıkmaya başlıyoruz direkt. Burada bayağı bir hasar yiyor robot. Yoksa robotu öldürmek imkansız yani. Bayağı zor. Bayağı bir hasar verdik. Öldürdük. Artık bu sefer geçeriz diye düşünüyorum. Biraz şey ama Frank ultisini boşalttı ama neyse, 20 dakika kaldı bitmesine bunun şeyin. Aldık galiba. Ankara %87 duruyor canım. Şeyler öldü ya. Bit kaldı. Zaten Frank fazla iyi oynayamıyor. Aman ultimi açarsam. Hadi 2 saniye daha dayan ya. <laughs> Kazandık. Çılgın zaten zor yani. Yok, ustada mıyız daha? Ustayı geçebiliriz galiba. O Frank'ten çık ya. Frank hiç olmuyor. Colt alsa Frank'ten daha iyi. En azından bir Colt alsın. Frank'ten iyi, daha iyi işe yarar. İşte başlayalım. Yeniliriz galiba. Çünkü Frank işe yaramaz burada. Evet. Ultimizi hızlıca doldurmamız lazım. Burada 8 bitte Frank ultisini hızlıca doldurursa işe yarıyor. Yani daha basit şey yapıyoruz. Frank alırsanız mesela 8 bitiniz falan yoksa Frank de kasayı korumak için canını şey yapsın. Mesela yanınızda Pam varsa Pam sıksın, siz kalkan olun, öyle yapın. Mesela şu anda ben Frank kalkan oldum.
Şimdi şu iyileştirme yerini açarsam. Oh, öldüm. Zorlaştı galiba. Ben ölünce zaten direkt hasar yemeye başladık. Hemen atalım şuraya. Aynı tam hizalara denk gelirse daha şey. Canı 65.000. Öncekine benziyor, yakın. Dondurduk. Sıkın sıkın sıkın. Ama bu sefer küçük robotlar daha hızlı gelmeye başladı. Yeniden ultimi açayım. Ve kaybettik galiba. Evet, 30 saniye daha vardı. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kulübümüze gelmenizi beklerim. Neyse bu videoda bu kadar. Görüşmek üzere. Bye.